Geldiniz.
Hoş bulduk.
Devlet Bahçeli'nin konuşmasını dinlediniz mi?
Ben dinledim.
Nasıl buluyorsunuz?
Şimdi ben yapmacık buluyorum.
Samimi değil mi?
Yani işten samimi değil, sadece bir gelecekte oyunun bir kurgusu olarak düşünüyorum.
Peki Apo gelse konuşsa dese sözüne durur mu?
Ya getirilmeyeceklerini de biliyorum. Sadece seçim yatırım mantığıyla. Bugüne kadar Anayasa Mahkemesi'ni eleştiren, DEM Parti'nin kapatması için habire bağıran bir insanın bugün gelip böyle konuşması sizce samimi olur mu?
İşte ben yorum yapabilsem yaparım da yapamıyorum.
Ha ben yok, bence samimi değildir.
Samimi bulmuyorsunuz. İmamoğlu'nun hapis ve siyaset yasağı cezası. Hak etti mi etmedi mi?
Ya o, o siyasi, o siyasi ileri tabii önünü kesmenin şey ya,
Hak etmedi. Bu pazar seçim olsa oy kim efendim?
o C H P.
C H P. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetten memnun musun değil misin?
Valla ben e, seçildikten sonra tanımaya çalıştım ama çalışmalarında çok memnunuz şu an.
yüz üzerinden not versen kaç verirsiniz?
Valla ben yüz üzerinde not versem doksan beş ve yüz.
doksan beş. Çok.